Selam, English Central'dan ben Gamze. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine harika bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda İngilizcenizi bir seviyeye taşıyoruz. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. İngilizce'de hepimizin bildiği bazı kalıplar, cümleler var. Mesela I'm hungry. Açım demek için I'm hungry'yi kullanıyoruz. Ama sizce İngilizceyi ileri seviyede konuşan birisi açım demek için sadece I'm hungry mi diyor? Tabii ki hayır. Bunu söylemenin başka yolları var. Biz de bugünkü videomuzda farklı kelimeyi, kalıbı inceleyeceğiz ve bunları basit, orta ve ileri seviyede nasıl ifade ederiz onları öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayacağız ama onun öncesinde sizlere harika bir haberim olacak. Videonun sonuna kadar izlerseniz bu harika haberi de duymuş olursunuz. Evet, I'm hungry demişken onunla devam edelim. I'm hungry'yi açım demek için kullanıyorduk. Onun orta seviyesinde I'm starving diyebiliriz ve ileri seviyede de I'm famished şeklinde ifade edebiliriz. Eğer yorgunsak I'm tired diyoruz ama bunu alternatif olarak I'm exhausted veya I'm completely drained şeklinde söyleyebiliriz. I'm happy, I'm thrilled, I'm over the moon, I'm sad, I'm heartbroken veya I'm devastated, I'm surprised, I'm shocked, I am flabbergasted, I'm scared, I'm terrified, I'm petrified, I'm angry, I'm furious, I'm livid, I'm cold, I'm freezing, I'm absolutely frozen, I am hot, I am boiling, I am scorching. It's easy, it's simple, it's a piece of cake. It's hard, it's tough, it's challenging. She is beautiful, she is stunning, she is breathtaking. He is smart, he is brilliant, he is sharp veya he is a genius. He is ugly, he is unattractive veya he is hideous. Arkadaşınıza bunu gönderin. <laughs> I'm laughing, haha. I am cracking up. I am dying of laughter. He is rich. He is wealthy. He is absolutely loaded. They are poor. They are broke. They are penniless. Like hani penny kuruş demek. Kuruşları bile yok. It's big. It's huge. Veya it's gigantic. I am annoyed. I am frustrated. Veya I am infuriated. I hate it. I despise it. I loathe it. I did well. I nailed it. I absolutely crushed it. I failed. I messed up. I screwed up. I'm confused. I am puzzled. I am bewildered. Evet arkadaşlar, örneklerim bu kadardı. Şimdi sıra geldi harika haberimi vermeye. Bugünkü videomuzda da iki kişiye bir aylık ücretsiz EnglishCentral üyeliği hediye ediyoruz. Bu üyeliği kazanmak için aşağıda yorumlara en çok sevdiğiniz İngilizce şarkıyı yazın. Bizler de yorumlar arasından onuncu ve otuzuncu şarkıyı seçerek iletişime geçiyor olacağız. Evet arkadaşlar, sizler de İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız English Central'da birebir dersler eşliğinde, grup dersler eşliğinde, kelime çalışmaları yaparak, quizler yaparak İngilizcenizi geliştirebilirsiniz.
Eğer English Central'a henüz kayıt olmadıysanız kayıt olduktan sonra sizlere bir adet ücretsiz deneme dersi hediye ediyoruz. Bu deneme dersi sayesinde English Central'da özel derslerin nasıl geçtiğini kendiniz deneyimleyebilirsiniz. Evet, eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. See you!